Merhaba arkadaşlar. Herkes matematik deyince çekinir, kimileri nefret eder, kimisi korkar, kimisi ise matematiği niye yapamıyorum diye içten içe söylenir. İşte bu şekildeki öğrenci arkadaşlarımız için yeni bir kitap hazırladık. Bu kitabımız matematiğe ilk adımı atacak olan ve ondan sonra da temelini sağlamlaştırıp devam edecek olan öğrenci arkadaşlar düşünülerek hazırlandı. Bu sebeple günlük hayattaki kullandığımız dil ve özellikle de sınıf ortamı oluşturulmaya çalışıldı. Motivasyonunuzun yükselmesi ve konuların iyi anlaşılabilmesi için kitabımız fasiküller halinde hazırlandı. Fasiküllerin özellikle de ilk fasikülümüzde dört işlem ve bazı temel matematik işlemleri ele alındı ki ilerleyen konularda rahat edebilmeniz düşünüldü. Konu anlatımında özellikle renkli anlatım metodu kullanılarak Ö S Y M soruları da kullanıldı ki sınava hazırlıkta yardımcı olsun. Her konunun sonunda kavrama ve uygulama testleri bulunmakta. Bu testlerdeki sorularımız konu anlatımındaki gerek Ö S Y M gerekse diğer sorularımızın benzerleri birebir konuldu ki tek başınıza kaldığınızda bu soruları çözebileceğinizi, matematiği yapabileceğinizi görmeniz sağlandı. Bu kitapta ayrıca altı yüz elli tane Ö S Y M sorusu, bin tane çözümlü örnek soru, bin altı tane de cevaplı test sorusu olmak üzere iki bin altı yüz elli altı tane soru bulunmakta. Bu kitabı bitirdiğinizde matematiğinizin iyi bir konuma geleceğine inanıyoruz. Başarılar dileriz.